Zeki insan deyince çoğumuzun aklına ne geliyor? Düzenli masa, erken yatış, planlı bir hayat. Ama bilim bize şunu söylüyor. Zeka her zaman düzenli görünmez. Son yıllarda yapılan bazı çalışmalar yüksek bilişsel kapasiteye sahip bireylerin klasik iyi alışkanlık kalıplarını daha sık ihlal ettiğini gösteriyor. Yani dağınıklık, geç yatmak ya da zaman zaman ağzından küfür kaçması, bunlar otomatik olarak düşük zeka göstergesi değil. Örneğin yapılan bir üniversite çalışmasında IQ seviyesi yüksek bireylerin yaklaşık %30 ila 35 oranında daha dağınık çalışma alanlarına sahip olduğu gözlenmiş. Sebep çok basit. Bu kişilerin zihni düzeni korumaktan çok fikir üretmeye ve problem çözmeye odaklanıyor. Bir başka ilginç bulgu ise uyku saatleriyle ilgili. Gece kuşu dediğimiz geç saatlere kadar uyanık kalan bireylerin problem çözme, soyut düşünme ve esnek zeka testlerinde daha yüksek skorlar alabildiği görülmüş. Yani geç yatmak otomatik olarak tembellik değil, bazen biyolojik ritim ile zihinsel üretkenliğin çakışması olabilir. Peki küfür meselesi? Dilbilim araştırmaları şunu gösteriyor. Küfür eden bireyler çoğu zaman daha geniş kelime hazinesine ve daha güçlü sözel akıcılığa sahip. Hatta bazı çalışmalarda kelime bilgisi testlerinde %15 ila 20'ye varan farklar saptanmış. Buradan şu sonuç çıkıyor. Zeki insan, kaçı dağınık, uykusuz, küfürbaz. Hayır. Ama zeki insan açı tek tip davranış kalıbına sığmaz. Zeka bazen düzensiz bir masa, bazen gece yarısı gelen parlak bir fikir, bazen de filtrelenmemiş bir dil olarak kendini gösterebilir. Önemli olan görünüş değil, üretilen fikir, çözülen problem ve zihinsel derinliktir. Kısacası zeka her zaman derli toplu durmaz, bazen dağınıktır ama çalışıyordur.